Martılar uçuyor deniz üstünde. Dalganın kıyıya vuruşu ne hoş. Doğanın sırrının acep aslı ne? Bir çift güzel gözün görüşü ne hoş. Aşıklar oturmuş denizi izler. Mutluluk resmidir gülen o yüzler. Aşk ile bakışır sevdalı gözler. Sevenin kolunu yoruşu ne hoş. Sıcacık esiyor, üşütmez yeller. El ele tutuşmuş umutlu eller. Sözlerde bir aşk var, incitmez diller. Sevginin saygıyla yarışı ne hoş. Aşkını anlatmış gonca gülüne, başını yaslamış zülfün teline. Uzanıp sarılmış ince beline. Aşığın maşuğu sarışı ne hoş. Kızımız bin bir tür soru soruyor. Belli ki hayaller, düşler kuruyor. Oğlanın duruşu güven veriyor. Yiğidin sözünde duruşu ne hoş. Bülbüller gülünü derer diyorlar. Gönlünü yoluna serer diyorlar. Sabreden murada erer diyorlar. Dervişin menzile erişi ne hoş. Özü coş aşığım, çok mutlu oldum. Gözlerim yaşardı, sevinçle doldum. Seyrettim huşuyla, huzuru buldum. İnsanın kendiyle barışı ne hoş. Seyrettim huşuyla, huzuru buldum. İnsanın kendiyle barışı ne hoş.